Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bak Begar oynuyoruz. Evet. Şimdi bakalım nasıl bir oyun olacak. Şimdi oyuna girdim. Atlıyorum. Şimdi bakalım bakalım. Şimdi hızlıca bir oyun oynamak istiyorum. Yapsın. Kaldır. Oyna, evet. Şimdi hızlıca bir futbol oynayacağım. Orada sizinle bunları paylaşmamı istiyorsanız ismini unuttum. Verebilirim. Şimdi başlıyoruz. Bakın şimdi trok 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 trok. Sizce bu kas köpeği çok yakıştı değil mi? Bana göre yakıştı. Şimdi sizinle beraber oğlum ne zaman başlayacak? Biz yeneceğiz oğlum. Şimdi aynı Brawl Stars gibi ama Brawl Stars'ın daha farklı bir şey var. Allah şu uçan tekme. Uy, iki tane. Oyunun ismi Bak Begar. İndirmemi istiyorsanız. Şöyle sana bir... Uy. Abi evet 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 şöyle hop. Dön, dön. Gol sevinci. Gol sevinci yapamıyoruz. Ah. Hup. Ah. Ah. Hup. Ah. Oğlum uçan tekme yardıracaktım. Dur bir dakika şunu atayım da bir görsün. Oğlum bak sus. Al bakayım. Çünkü seni canlandıracağım. Arkadaşlar. Oğlum bak size. Uy. Hadi. Hadi. Evet. Ve gol. Kazandım. Sus. Ağlama hadi. Hop ağlama. Ne oldu? Ne oldu? Oyunun ismi Bak Begar, indirmek istiyorsanız. Al. O 3-2 yeniyoruz. Allah şu ben seni bayıltırım oğlum. Bayılttım. Gel. Arkadaşlar eğer buna bir sürü abone ya da bir sürü like atın. Bakın. Tam tamına 5000 abone atın ve tam tamına 119 tane like atarsanız sevinirim. Sevinirim 119 tane. Kazandık be. Şimdi arkadaşlar bir şeylere bakacağız. Reklam çıktı, bu ne? Şimdi geri gelelim. Her gün yapıyorum zaten bunu. Neyse. 28 geldi. Arkadaşlar kupamın dolmasına az kaldı, bir dakika. Bir dakika sizinle beraber şimdi çark çevirim. Çark gelmiş.
Çevirildi. Hadi. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Parayı sevmedim. Yere satın aldım. Evet bak çok hızlı çevirdim. Bunda bir şey çıktı. Hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Aslında buna çok güzel şeyler çıkıyor. Hayır ya. Ama o şapkayı sevdim. Hala açabiliyoruz mu? He, açamıyoruz. Belli. Ama bak şunu aç. Alırsak açıyoruz. Ne? Geldi mi? Oy! Oğlum köpek. Bak şu. Bak gerçek şapkası var ama ben böyle seçtim. Dadayım. Biraz bir tane daha elmas alırsak çok iyi gözüküyor. Vallahi bu köpeği ben çok beğendim. Şöyle birazcık trok atalım ya, sıkıldım. Trok tok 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 böyle mi trok trok. Trok attım neyse. Evettir. Ama dediğim gibi arkadaşlar 300 tane abone atın ya da ve 119 tane like atarsanız sevinirim. İşte 200 like atarsanız sevinirim. Ve 110 ve 200 tane abone atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. 200 abone ve 200 abone ve 200 like. Değiştirdim kararı. 200 abone ve 200 like atarsanız çok sevinirim. Çok bende miydi lan? Sana atarım. Bak be bak be. Dediğim gibi arkadaşlar bir de yorum atarsanız yorumlarınıza kalp bırakacağım. Evet. Ne oldu? O oldum ve gol. O 5-0. Şimdi kupa gelecek. 9 kupa. Bir dakika. Ana kutu açabiliyor muyum? İki tane. Şimdi bunu alıyoruz. Ve 24 oldu. Şimdi bakalım, Allah'ım inşallah sürpriz hediye çıkar. Çıkmadı be. Aga be aga aga. Şimdi çark çevirelim. Oo. Aa şunu bir de arkadaşlar bir şey izleyebiliyormuşuz. Kutu gelsin bari. 17 kredi bak. Güzelmiş. Bu güzel, bu güzel. Bu güzel. 17 kredi geldi bu arttı. Evet.
Tamam, şimdi bir tane açmamaz olaydım. Açmamaz olaydım. Hadi market yapalım. Artık keşke onu harcamasaydım ya. Ya iki tane kalabilirdik. Bir tane alacaktık. Dört tane oldu. Ana. Ne yapacağız? Vallahi canım sıkıldı. Ne? Aa bak, bunu şeye takayım mı ben? Ben şunu şeye takayım bir dakika. Bu şeyi ben şey yakışır ha. Bak bunu da çok yakışır. Seç. Şimdi çanta. Ne? Vallahi çok güzel oldu. Tamam, sen bundan sonra böylesin. Acaba ben gerçekten eskiden bununla tam 200 tane gol attım. Eskiden oynuyordum bu oyunu. 200 tane gol atıyordum o zaman, YouTube hesabım yoktu. Neyse, bugün var. Atarım birazcık. Tok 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 tok. Evettir. Tamamdır. Hadi abicim gol atayım. Vallahi şunları dönsem geliyor. Evet. Ve gol. Ne oldu? Al uy, çok güzel bir tane. Bu nasıl gol kralıyım ha? Ben bütün karakterlerle gol. Şu geri zekalıya bir tane bir torbanca uy. Kimsin la? Sen. Seni ben şöyle bir yumruğumla bayıldım. Ne oldu? Evet, gol. Atacağım şut. Göt oldu. Ben engel olmasını engelledim. Şunu bir tam da kafasından. Sana adam verilmez. Sana gol atanlar. Tek yedim. Abi şunu. Abi sıcaktır, geldik buraya.
Ha, o. Ay. Güzel. Hop, görünmezim. Şu elimdeki şeyi bırakayım. Görünmezliğim. Oy. Brawl Stars'tan çalmış. Göremiyor, göremiyor. Göremiyor, göremiyor. Gol atıyor. Süper. Şu an süper gidiyoruz. Evet. Şöyle bir şey reklam çıkması ya. Her gün böyle çıkıp gidiyorum, çıkıp çıkıp gidiyorum da. Bakın, son bir tane daha oynarsak bitiyor. Şunu alırsak var ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bu tarz videoları beğendiğiniz için like atıp abone olun ve görüşürüz.